Merhaba terazi burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda hangi mesajları alacaksınız? Evet, ilk üç kart. En altta bulunan geçmişi, ortadakiler şimdiyi ve son kartta geleceği temsil ediyor olacak. Bakalım. Evet, şimdi Kupa Şövalyesi'yle başlayalım. Diğerleri çünkü sebep olarak çıkmışlar. Şimdi Kupa Şövalyesi tabii ki romantik zamanları anlatıyor. Belki de partnerinizle e, güzel bir vakit geçirmiş olabilirsiniz. Güzel bir paylaşımınız, bir maceranız olmuş olabilir. Sanatla geçirilen zamanı da anlatır elbette. Dolu dolu geçmiş bir zaman. E, ya da burada tabii ki e, keyif aldığınız, çok hoşunuza gidecek bir tecrübe yaşamışsınızdır mesela. Şimdi burada e, asıl konu bu değil ama. Burada artık o bitmiş, eski koşullarınıza doğru dönüyorsunuz ve bitmeseydi ne kadar da güzeldi dediğimiz bir zamanı anlatıyor. İstemeye istemeye oradan ayrılıyoruz. Şimdi e, burada Kupa Şövalyesi'nde tabii ki e, hani bu geçirdiğiniz zamana takılı kalmayın diyor. Yani mutlaka daha güzelleri olacak. Yani siz olmanız gereken yere doğru gidiyorsunuz. Yani bu bitmesi gerekiyordu zaten. Ee, yani burada bir yandan keyif aldığımız zaman bir yandan da bizi yoran ya da e, işte kafamızda bir sürü soru işaretinin olduğu bir zaman da anlatılır aslında. Dolayısıyla artık bu bitmiş, yani tamamlanmış en iyi şekilde mesela ya da en keyif alacağınız şekilde tamamlanmış. Artık oraya bakmayın yani. Bunun keyfini çıkarın. İşte yeni tecrübeler öğrendiniz, efendim yeni tecrübeler edindiniz. Sonuç olarak bunun keyfini sürün ve gelecekte de bundan daha güzelleri olacak belki de. Buna da inancınız tam olsun diyor. Şimdi bu konular belki de hani hareketsiz kaldığınız bir konuyla da ilgili olabilir. Hani bir beklemedesinizdir. Burada belki de hani tutkuyla, coşkuyla yaptığınız işlerle ilgili olabilir. Bu koşulsuz sevginin kartı olduğu için kupa ası aile üyelerinizden biriyle ilgili olabilir. Ya da yine aşk konularıyla da ilgili olabilir. Partnerinizle de ilgili olabilir. Aslan adamda da yani bir karamsarlık içerisinde olabilirsiniz ama burada iyi şeyler olacak kabulüyle olaya duruma bakmalısınız der. Ve acele de etmemelisiniz der. Mesela bu süreç içerisinde Kupa Şövalyesi'nde bahsettiğim konularla ilgili olarak hani aceleye getirmeyin ya da işte belki soru işaretleri var kafanızda, beğenilecek mi beğenilmeyecek mi mesela, ya da burada yani bir müdahalede bulunmak istiyorsunuz ama burada belki de sürece güvenmelisiniz. Yani iyi şeyler olacak kabulüyle, iyimser bir bakış açısıyla tahminlerde bulunursanız mesela bunların kehanet gibi gerçekleşebileceğini de söylüyor. Yani burada hani asılan adam da dolayısıyla böyle biraz hem iyimser hem de acele etmeden olaya, duruma bakmanız gereken bir konuyla da ilgili olabilir bu Kupa Şövalyesi'ne bahsettiğim konular. Bakalım şimdinin kartlarına. Evet, şimdi Kupa Kralı ve Kupa ikilisini görüyoruz. Duygular yoğun <laughs> gibi gözüküyor ve güzel bir paylaşım karşı cinsten biriyle güzel bir paylaşım yapılıyor gibi gözüküyor burada. Şimdi bunu yaparken bakın duygularınızı belki de kontrol etmeniz gerekiyor. Bunların ya da farkında olmanız gerekiyor. Öncelikle farkında olmanız gerekiyor. Şimdi yoğun duyguların kartıdır Kupa Kralı. Pozitiflerle de ilgili olabilir, negatiflerle de ilgili olabilir. Birini çok seviyorsunuzdur, çok hoşlanıyorsunuzdur, hayransınızdır ya da sizi çok heyecanlandıran bir durum vardır mesela. Öncelikli olarak bunu kabul edin. Sanki önemli değilmiş gibi davranmayın diyor. Ya da mesela birilerine kızmışsınızdır, içerlemişsinizdir, efendim moral bozucu şeyler olmuştur. Bunu görmezden geliyorsunuzdur mesela. Her ikisini de yapmayın. Gücünüzün yarısını buradan alacaksınız diyor Kupa Kralı. Ondan sonra da bu duyguların üzerine çıkabilin. Her iki tarafın da faydasına olacak şekilde ne kendinizi ön planda tutun ne karşınızdaki kişiyi ön planda tutup kendinizi yok sayın. İkisini de yapmadığınızdan emin olun. Bu şekilde hareket ederseniz burada çok güçlü bir pozisyonda olacaksınız diyor Kupa Kralı. İşte burada belki karşı cinste <coughs> paylaşacağınız bir şey var. E, düşünüyorsunuz, sizi tedirgin ediyor belki de, söylesem mi söylemesem mi, bunu paylaşsam mı paylaşmasam mı, bunun zamanı mı değil mi diye düşünüyorsunuz, tereddüt ediyorsunuz belki ama çok düşünüyorsunuz diyor kupa ikilisi burada. Artık kalbinizle konuşmalısınız. İşte bu duyguları bir kabul edin. Ondan sonra da e, burada e, her iki tarafı da düşünerek, her iki tarafın faydasını da düşünerek, empatiyi en üst noktada e, yine kullanarak bunları ifade etmekten de çekinmeyin diyor.
Yani kupa ikilisi. O yüzden burada tabii partnerinizle yine bir paylaşım olabilir. Ama kupa ikilisinde her zaman bu anlatılmaz. Yani sonuç olarak burada temelde birbirini çok seven, seven ve her fırsatta birbirini destekleyen, çok önemseyen iki kişiden bahsedilir. Dolayısıyla burada çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, iş arkadaşınız ya da aile üyelerinizden biri de olabilir. Gelelim gelecek kartına. Evet, kupa sekizlisi. Şimdi burada bir vazgeçiş görüyoruz sizde. Ne ile ilgili olabilir? Ee, yine sizin çok sevdiğiniz, önemsediğiniz bir şey. Çok mücadele ettiniz, çok emek sarf ettiniz. Ama bir noktada artık gerek yok deyip e, sırtınız dönüp gittiniz. Çünkü işte burada daha fazla söylememe gerek yok ki diye düşünüyorsunuz. Ya da daha fazla emek harcamama, daha fazla kendimi ifade etmeme gerek yok ki diye düşünüyorsunuz. Yine çünkü e, burada biraz karamsarsınız, bunu kabul edin diyor. Yani belki de bir adım kaldı. Kendinizi bir kez daha ifade etseniz ya da bir en son kontrolünüzü yapsanız burada mükemmel olacak ve sonuç olarak burada bir mutluluk, memnuniyet durumu olacak. Ama siz buna belki de ihtimal vermiyorsunuz ya da kabul edilmeyecek diye düşünüyorsunuz belki de. Ama kupa sekizlisi diyor ki yani burada bundan sonra daha sorgulayıcı olun bu konularda. Hani tamam dediğiniz noktada belki de bir adım kalmıştır. Yani gözlerinizi açtınız, bir baktınız ki yani bitiş çizgisine bir adım kalmış. Bir adım daha atsanız aslında hani yarışı bitirecektiniz gibi bir durum olabilir burada. O yüzden yani kupa sekizlisinde yani bundan sonraki belki de konularda, çünkü bunu ilk etapta fark edemeyiz yani biz. Gerçekten de orada daha fazla mücadele etmenin, daha fazla kendinizi ifade etmenin biraz hani can sıkıcı boyutta olduğunu düşünürsünüz belki de. Yani çok sıkıyorum artık, daha fazla bunu ifade etmem karşı tarafı geriyor diye düşünebilirsiniz ama sonuç olarak orada işte bir kupa kalmış. Yani orada mutluluğun, memnuniyetin durumuna bir adım kalmış gibi gözüküyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.